Merhabalar sevgili Lego severler. Ben Çılgın Legocu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem güzel bir set seçtim. Keops Piramidi setini. Haziran 2022'de çıkmış olan Almanya fiyatı olarak 140 euroluk bir set arkadaşlar. Türkiye'de şu anda fiyatını kontrol edemedim. An itibariyle daha Lego Store Online ve Adore oyuncağa gelmemiş. Bakamadım. Ama büyük bir ihtimal haftaya da tabii ki Türkiye'de de çıkacağından epey eminim. Ben sizlere Architecture setlerin bugüne kadar çıkan bütün Architecture setlerinin videosunu hazırlamıştım. O videonun linkini de bu videonun altına paylaşırım. Gerçekten diyebilirim ki en güzel Architecture setimiz bu Keops Piramidi. Ben şahsi görüşüm. Bu sene 2022'de çıkmış olan ikinci Architecture seti arkadaşlar. Bir de şöyle Singapur'un silüeti seti çıkmıştı. Hatta bunun bir de eskisi vardı, Marina Bay setinin. Şimdi böyle bir Singapur olarak seti çıkmıştı. Onun da çok güzel ama şimdi bu muhteşem güzel set. Geçen sene de Taj Mahal çıkmıştı. Şimdi onu hazırlamadım. Gerçekten herkes diyor ki arkadaşlar en pahalı set bu. Hayır. Hatta fiyatıyla beraber en pahalı Architecture seti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha fiyatı da üstünde. Tabii kaç sene oldu çıkalı. 150 euroluk şöyle bir beyaz Architecture Studio setimiz vardı. Bu ikinci en pahalı setimiz ve en büyük setimiz de bu değil. Şey olarak, boy olarak belki en büyük olabilir ama parça olarak daha fazla Architecture setler var. Mesela Taj Mahal de bundan çok daha fazla parçalı. Fakat bu seti başlamadan önce 140 euroluk indirimde de alacağımızı umuyorum ileriki zamanlarda. 1476 parça arkadaşlar. İncelemeye başlamadan önce parçalarını çok önemli görüyorum. O yüzden sizlere şu parça sayılarını da göstermek istiyorum sizlere. Şuradaki parçalara dikkat etmenizi epey tavsiye ederim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi sırf şundan 100 tane var. Yani şu büyük taşlardan. Arkada Dark Ten şeyleri devam ediyor arkadaşlar. Şuradaki sayılara bakarsak gerçekten muhteşem güzel taş şeyimiz taşta fazla taşımızda gerçekten güzel sırf taşlar içinde alınacak bir set. Bir de Architecture setleri indirimde de bulabiliyoruz. Lego exclusive olan bir set değil. O yüzden indirimi de beklemenizi tavsiye ederim.
Gelelim setimize arkadaşlar. Şöyle bir yazımız var. The Great Pyramid of Giza. Almanya'da da Türkiye'de de Keops Piramidi diyoruz ama büyük Giza Piramidi adı var. Fakat şey olarak şöyle bir yedek yazımız daha var. Bu da Khufu's Horizon ailesi burada olduğunu şey yapıyor. Yani ister bunu çıkartıp takabiliriz ya da şu hieroglifen yazılarla şunu takabiliriz. Ama ben şahsen şöyle değiştirmek istedim arkadaşlar. Ben ikisini de takmak istedim. Onu da şöyle takabiliriz. Tabi burayı dağıtmazsam şu şekil yapabiliriz arkadaşlar. Ben şu sol tarafa hieroglif yazılarla Khufu's ailesinin yazısını takmak istedim. Şöyle. Şöyle yazıyı takmak istedim arkadaşlar. Şahsen benim en çok bu şekilde hoşuma gitti. Şöyle ikisini de yazmış oluruz. Biraz Türk işi oldu ama bence güzel oldu. Daha güzel oldu. Yani o şeyi kartonun içine koymaya niyetim yok. Bunu da bir vitrine koymak istiyorum. Dışarıdan başlayalım arkadaşlar. Önce bir Nil Nehrimiz var. Tabii tam olarak Gize Piramidi Nil Nehri'nde olduğunu sanmıyorum. Öyle bilgi değil. Ama ben nehirleri de yapmaları epey hoşuma gitti. Bir de duymuşsunuzdur çoktan arkadaşlar. Bunu yarım bir piramide gördüğünüz gibi. Sırf bir yarım bir piramidimiz var. Bunun tabii iki tane almanızı Lego tavsiye ediyor. İki tane alıp da yapabilirsiniz. Büyük bir tane piramide yapabilirsiniz. Fakat ben onu fazla görmek istemedim. Çünkü bu şekilde koymak istiyorum. Hem iki tane alıp da şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. İki tane alıp yan yana koyup da iki tane Nil Nehri'ni değil de biraz değiştirip de şey yapabilirsiniz. Çünkü parçalar içinde muhteşem güzel bir set. Ben şahsen her tarafı aynı olduğu için bu yarım piramit olmasını epey beğendim. Epey hoşuma gitti arkadaşlar. Bir de önemli arkasını da göstermek istiyorum. Detaylı. Muhteşem güzel. Tabi burada tabutumuz var arkadaşlar. Şu tünelleri güzel yapmışlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tünelleri muhteşem güzel şey yapmışlar. Tabi sonra şeyi de göstereceğim sizlere. Üstünü de açacağım. Şurada Mısırlıların şeylerine göre Ruhu, ölünün ruhu yukarıya uçabilsin diye şey yapıyorlar. Havalandırma gibi şey yapıyorlardı. Öyle şey. Onu da ben de zaten şeyde öğrendim. Ve en önemlisi şunu böyle kaldırabilmemiz arkadaşlar. Şuna daha detaylı da bakmak istiyorum. Ona da şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Ve şöyle çevirdiğimizde güzel bir detay daha çıkıyor. O zamanlar nasıl yapıldığını gösteriyor arkadaşlar. Şöyle şu altın şeyini, üstündeki altın şeyi gösteriyorlar arkadaşlar. Nasıl taşındığını. Tabi bu tam kesin bilgiler değil. Bunlar öyle tahmin ediliyor. Artı burada iki tane de küçük Kufus ailesinin tabutu var. İçinde tabut da var. Tabuta şey anan. 3 tane Sphinx heykeli var. Şöyle yukarıya doğru çıkan bir şey var arkadaşlar. Şurada da eski den işçiler, şeyler, çalışanların köyü oluyordu. Ve şurada şu detayları da şöyle gösterebilirsem çok güzel olur. Şu şeylerle arkadaşlar, şu küçük şeyleri, camları yapmışlar. Benim epey hoşuma gitti şu taşlarla, şu bricklerle. Çok hoşuma gitti. Bir tane dikili taşımız var. Burada dikili taşlarda tabi şeyler hieroglif yazılarla donanımlı oluyor. Ne yazık ki burada şu anda öyle şey yok. Gerçekten ama şu taşları, brickleri görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir parça şeyi de olabilir. Şey için bağlantı olarak da şöyle düşünmüş Lego arkadaşlar. Şurada iki tane bağlantı için yer var. Hatta ve hatta bir tane şu şeylerden aks var arkadaşlar. Bağlantı şeyi. Onu da arkaya eğer gösterebilirsem bir deneyeceğim. Ha, tabii gösterebilirim çünkü şurayı kaldıracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şurada hiçbir işe yaramıyor ama bunu yedek parça olarak tabii şuraya bağlantı yapıp da şuradan da destek alıp bağlantıyı da yapabiliyoruz. Gerçekten çok güzel düşünmüşler. Ben çok beğendim. Muhteşem güzel bir yapı olarak görüyorum. En güzel, yani ben şahsen en güzel Architecture seti bunu diyebilirim arkadaşlar. Tabii şöyle kapağa da gelmek istiyorum arkadaşlar. Eskiden kireç şeylerinden yapıyorlardı bunları. Öyle diyorlar. Şu anda tabii niçin beyaz olduğunu sorarsanız. Eskiden kireç taşlarından yaptıkları için böyle beyaz olduğunu, tabii sonradan böyle şey sarılaştığını söylüyorlar ve üstünde bir tane altın şey oluyor. Ama arkadaşlar epey stabil, epey sağlam ve en önemlisi arkadaşlar sizlere bunu mutlaka göstermek istiyorum. Şurada 12 tane merdivenden oluşan, galiba 12 tane. Epey fazla merdivenimiz var. Taşları görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde böyle şeyi bir teknik taşlarıyla, bricklerle yapılır ama burada normal standart taşları kullanmaları benim gerçekten felaket hoşuma gitti. Yani bu son zamanların en güzel seti diyebilirim arkadaşlar. Umarım böyle daha şeyler gelebilir. Devam edelim arkadaşlar. Daha küçük şeyler daha var. Şöyle kenarda gördüğünüz gibi çölü anımsıyor. Güzel şey yapmışlar. Burada koyu ten, açık ten rengi. Şurada bir girişimiz var. Şu merdiveni göstermek istiyorum aslında ama ne yazık ki biliyorsunuz ben şimdi elime yüzüme şey yaparım. Şu merdiveni acayip güzel yapmışlar. Bunu kitabında aslında göstermek isterdim nasıl olacağını ama şimdi bir kere de hemen bulamayacağım. Gerçekten 4 tane taşla, brickle muhteşem güzel yapmışlar. 2 tane gördüğünüz gibi gemimiz var. Birisi yük aracı, birisi tabut, cenaze gemisi olabilir. Öyle tahmin ediyorum. Ve gerçekten de şey olarak tamam olması için arkadaşlar şöyle şu arka tarafını da göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu da gerçek hali. Architecture setlerinde hep böyle gerçek orijinal şeyi de gösteriyorlar. Yani şimdi hiç olmasa arka tarafını da göstermiş oldum. Bu şey olarak arkadaşlar ilk birbirine bağlanan architecture seti değil. Bu ikinci kez. Daha önce böyle bir şey vardı arkadaşlar. Great Wall of China vardı. Çin seti vardı arkadaşlar. Onda da birkaç tane alıp da yan yana bağlanıp da istediğimiz kadar uzatabiliyorduk. Yani şurada gördüğünüz gibi şurada detaylı olarak görüyorsunuz. Yan yana bağlanabiliyorsunuz. Bu da ikinci şey. Tabi Lego ne kadar fazla alırsanız o kadar iyi oluyor. Ama indirimde sırf taşlar içinde alınabilecek. Gerçekten bunu almanızı tavsiye ederim. Ne yazık ki fiyatlar ben de biliyorum uçtu ama bilemeyeceğim. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Hemen yarın yeni bir video gelmeye ya Marvel ya Star Wars ya da Harry Potter videosu gelecek. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.